Bugün biz Ada ile birlikte tek tek balonları patlatıp içindeki sürprizleri bulacağız. Adacığım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi gel bakalım. Şimdi ilk balonu patlatıyorum. Şunu patlatayım. Sen içindeki sürprizi bul bakalım.
Evet. Evet.
Wow! İçinden ne çıktı?
Jelibon.
Evet, hadi masamıza koyalım jelibonu. Çok güzel.
Çok tatlı.
Hadi şimdi başka balon patlatalım. Hangi balonu patlatayım sen seç.
Hmm, şuradakini.
Hadi. Şuradakini. Tamam. Hadi patlatıyorum.
Ben bu tarafa geçeyim, yine kadar.
Çekil. Wow, adı ne çıktı?
Şemsiye çikolata.
Evet, şemsiye çikolata.
Ay.
Koyalım yerine. Hadi şimdi hangi balonu patlatalım? Gel bu tarafa. Hangi balonu patlatayım? Karar veremiyoruz.
Şurada.
Tamam. Wow. Çekmeceli çikolata. Evet, hadi koyalım masamızın üstüne. Şimdi hangi balonu patlatalım Adacığım?
Yine bakacağım bunu.
Hangi balonu patlatalım? Adacığım seç.
Şuradakine.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Çubuk.
Evet, çubuk kraker. Masamızın üstüne koyalım. Şimdi seç bakalım hangi balonu patlatayım?
Ay, yine ben bakacağım.
Hadi.
Bu.
Tamam, çekil oradan. <laughs> Wow, ne çıktı Ada? Küp çikolata. Evet, hadi masamızın üstüne onu da koyalım. Bir sürü abur cubur çıktı ya. Ne güzel sürpriz bunlar.
Ay anne.
Şimdi hangi balonu patlatalım? Üç tane balonumuz kaldı.
Bu.
Seç bakalım. Tamam.
Onları takmıyormuş.
Evet. Bir tane çikolatalı gofret.
Evet, evet.
Hadi koyalım onu da masamıza.
Üç tane ya.
Şimdi seç bakalım. İki tane kaldı. Hangisini patlatalım?
Bu.
Tamam. Wow. Kornet çikolata. Evet. Ne kadar çok çikolatalı bir sürpriz olmuş bu. Hadi gel bakalım. Son bir tane kaldı. Onu da sen patlatmak ister misin?
İşte.
Hadi gel patlat.
Ay, sabatacı.
Hayır, ben patlatmayacağım. Sen patlatacaksın. Hadi. Geliyor. <laughs> Evet. Bir tane toy box. Evet, hepsini patlattık. Koy bakalım masaya, bir sürü oldu galiba. Evet, ne kadar güzel.
Şimdi tam kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Bye bye.